Merhaba arkadaşlar, Game of Thrones altıncı sezon üçüncü bölüm incelemesiyle tekrar karşınızdayım. Spoiler yemeyeceğini düşünenler varsa tam şu noktada uzaklaşsın. Nedense bölüm incelemesinde spoiler yemeyeceğini düşünen insanlar var. Hepimizin beklediği oldu ve bildiğiniz gibi bir önceki bölümün sonunda Jon Snow tekrar hayata döndü. Yeni bölümümüz de oradan başlıyor. Önce Davos, sonra Melisandre odaya geri dönüyorlar. İkisinin de bakışları ve şaşkınlığı önemli ama Melisandre'nin bile olanlara inanamıyor oluşu harika. Hemen Jon Snow öldükten sonra ne gördüğünü soruyor büyük bir heyecanla ama Snow yine ikinci kez bir kadına bir şey bilmediğini gösteriyor. Bunun üzerine Melisandre, Lord of the Light seni bir nedenden dolayı geri getirdi. Stannis sözü verilen prens değildi ama biri olmalı diyerek kaybettiği umudu Jon Snow'da bulmaya çalışıyor ama Snow bir şey hatırlamıyor gibi gözüküyor. Tabi Melisandre Jon Snow'un Targaryen olma ihtimalini henüz bilmediğinden prensin o olabileceğini hayal edemiyor. Biraz sonra bu ihtimali başlıktan da anlayabileceğiniz gibi size daha detaylı anlatacağım. Davos serinin başından beri olduğu gibi mantığın sesi olarak ölümle yüzleşen Snow'un yanından Melisandre'yi uzaklaşıyor. Jon Snow'un neden geri döndüm diye soruşu da serinin buna bir neden bulmadan bırakmayacağına olan inancımı arttırıyor. Snow doğru olanı yapıp bunun için öldürüldüğünden dolayı yıkılmış gibi gözüküyor. Davos ona savaşabildiği kadar savaş derken o da bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum, bildiğimi sanmıştım diyor. Doğal olarak bir çöküntü içinde. Bir sonraki sahneye geçeceğim ama Davos sizin de bu seride en çok güvendiğiniz karakterlerden bir tanesi değil mi? Yani baban olsa bu kadar seversin. Jon Snow'u tekrar ayakta gören ahalinin şokunu izliyoruz. Bu şokun ve gerilimin etkisi Snow Tormund'un yanına gidene kadar sürüyor herhalde. Onun esprisiyle üzerimizdeki tansiyon biraz azalıyor. Bu arada onu kurtaran Ed'in de yanına gidip ona sarılıyor Jon Snow. Ed'in sözleri ise bir önceki bölümde söylediklerimizi hatırlatıyor tekrar. Üst üste iki kere içeride sen olduğuna emin misin diye soruyor. Çünkü bir önceki bölümden hatırlayacaksınız, Beric Dondarrion her hayata döndüğünde kendisinin bir parçasını kaybettiğinden bahsediyordu. Ölüm ile canlanma arasında ne kadar uzun süre geçerse o kadar fazla şey kayıp oluyor. Acaba Jon Snow da bir parçasını kaybetti mi? Bu ileride karşımıza çıkacak mı? Sanki dizi bizi ona hazırlıyormuş gibi. Ve sonunda Sam ve Gilly karşımıza çıkıyor. Fragmanlarda Aeron'un geldiği gemi olduğunu tahmin ettiğim gemi meğer onların içinde bulunduğu gemiymiş. Tabii ki sert çocuğumuz Sam gemi yolculuğuna da dayanamayarak tüm sahne boyunca kusuyor. Gilly Old Town'daki hisarda kalacaklarını sanıyor ama orası bir erkekler kulübü. Yani Gilly ve küçük Sam orada kalamaz. Old Town'un kendisi ise parasız bir kadın ve çocuk için uygun değil. Dolayısıyla sonunda Sam'in ailesiyle tanışacağız. Tarly'lerin evi Hornhill'e gidiyorlar. Dizide henüz göremesek de Sam'in babası Randyll Tarly'nin adı kitaplarda geçmekte kalmıyor, birçoğunda da yer alıyor.
Açıkçası onu göreceğim için epey heyecanlıyım. Şu ana kadar ne kadar sert bir babası olduğunu dizide zaten size anlattılar. Nasıl bir yüz ifadesini göreceğinizi merak ediyorsanız Da Vinci's Demons izleyebilirsiniz. Şu suratı hatırlayacaksınız. James Faulkner canlandıracak Sam'in babasını. Sam babasının sertliğine rağmen annesinin ve kız kardeşinin Gilly'e bakacağını düşünüyor. Ama bununla kalmayacağına inanıyorum. Çok eğlenceli bir hikaye orada bizi bekliyor olabilir. Sam çocuğun gerçek babası olmasa da acaba Hornhill'e gittiklerinde babası olduğunu mu söyleyecek? Dizinin en iyi ve en uyuz bölümüne geçiyoruz. Neden uyuz olduğunu anlatacağım. Fragmandan beri heyecanımı saklayamadığım Tower of Joy sahnesi sonunda yaşanıyor. Öncelikle bu kılıçtan bahsedelim. Forumlarda, Reddit'te ve sanırım videonun altında da kitaptaki kılıçla, yani Dayne hanesine ismini veren yüzyıllar boyunca hanenin kullandığı Sword of the Morning ile bunun aynı olmadığını söyleyenler veya Arthur Dayne'in iki kılıç kullanmadığını söyleyenler çıkacaktır. Bu da bana çok normal geliyor açıkçası. Bir adamın dört kişiyi yenmesini tek kılıçla canlandırmak öncelikle çok zor. Özellikle bunu inandırıcı bir hale getirmek, ki ben iki kılıçla da pek inandırıcı bulmadığımı söyleyeyim, pek mümkün değil. Bir de kılıcı parlayan bir kılıç yapsaydınız iyice fantastik bir hal alırdı ki bu da kitap okuyanlar için normal olabilir ama diziyi izleyenlerin hoşuna gitmeyebilirdi. Yani bence normal bir şey yaptılar. Beklediğim bir şeydi en azından benim. Bu sahne için dediğim gibi o kadar heyecanlıydım ki ilk izlememde Brienne'in duyduğu hikaye ile gerçekte yaşananın farklı olduğunu görmemiştim bile. Şimdi düşününce bu hepsinden önemli geliyor. Çünkü bütün bölümlerimizde bahsettiğimiz R artı L eşittir J hikayesi bu sahnenin sonunda çıkıyor. Yani gerçek aslında anlatıldığı gibi değil mi? Şimdi R artı L eşittir J nedir'e gelelim. Bu aslında şu ana kadar mucizevi bir şekilde duymadıysanız Jon Snow'un gerçek ailesinin kim olduğuna yönelik bir teori. Hatta ilk kitap çıktığından bu yana da konuşuluyor. Yani çok eski. Hatırlayacağınız gibi beşinci sezonda Littlefinger Sansa'yı Ramsay'e teslim etmeden önce ona bir hikaye anlatmıştı. Harrenhal'da düzenlenen bir turnuvada Rhaegar Targaryen şampiyon olur ve mavi güllerden oluşan güzellik tacını Lyanna Stark'a verir. Peki bunun ne önemi var? Çünkü Rhaegar o sırada Elia Martell ile evli, Lyanna ise Robert Baratheon'a söz verilmiştir. Turnuva alanındaki herkes şok olur. Turnuvadan bir süre sonra ise Arthur Dayne'in ve birkaç kral muhafızının da yardımıyla Rhaegar Lyanna'yı kaçırır. Bu olay da sebeplerinden küçük de olsa biri olmak üzere Robert Baratheon, Rhaegar'ın babası Deli Kral Aerys Targaryen'a karşı ayaklanır. Şu an gördüğümüz Tower of Joy önünde Arthur Dayne ve Ned Stark arasındaki mücadele de bundan sonra yaşanır. Kralın diyarının ele geçirilmesinden sonra Ned yanına Howland Reed ve birkaç arkadaşını da alarak Lyanna'yı kurtarmaya gider. Lyanna'nın yanına gittiğinde ise o çoktan ölmek üzeredir. Lyanna'nın Ned'e söylediği son sözler "Söz ver bana Ned, söz ver bana" olur. Ned Stark bir süre sonra eve döndüğünde ise Yanında bir çocuk vardır. Ned bu çocuğun nereden geldiğini hiçbir zaman Catelyn'e anlatmaz ve Catelyn Ned'in onu aldattığını ve çocuğun onun piçi olduğunu düşünür. İnanışa göre ise Lyanna Robert'ı sevmiyordur. Rhaegar da karısıyla mutlu değildir ve ikisi birbirlerinden hoşlanıyorlardır. Yani Lyanna isteğiyle kaçırılmış olabilir. Bu ilişkinin sonunda Lyanna hamile kalır. Robert'ın ayaklanması sırasında Arthur Dayne'in bu ayaklanma ile savaşmak yerine Lyanna'yı korumasının da nedeni budur. Ned Stark kuleye çıktığında kanlar içinde Lyanna'yı bulur. Jon'u dünyaya tek başına getiren Lyanna kanlar içindedir ve ölür. Son sözleri ise Jon'un gerçek anne babasını kimseye söylemeyeceğine söz ver Ned, söz verdir. Yani aslında Jon Snow, Jon Targaryen'dir. Bunun hikayede önemli olmasının sebebi ise Azor Ahai ya da Seçilmiş Prens efsanesine göre kralın soyundan birisi kötülüğe karşı savaşacaktır. Dizi ve kitaplar bizi ikili bir sona doğru hazırlıyor gibi gözüküyor. Bu kişi ya Jon Snow olacak ya da Daenerys Targaryen. Hatırlayacağınız gibi Melisandre soylu kanıyla mucizeler yaratabiliyor. Diğer yandan Daenerys'in şimdilik uzak kaldığı Meereen'e de fragmanlarda söylediğim gibi Melisandre gibi Lord of the Light'a inanan bir kırmızı rahibe gelmiş durumda. Yani Jon ve Daenerys, George R R Martin ya da dizi ekibi bize sürpriz hazırlamazlarsa kötülüğe karşı savaşacak seçilmiş kişi olacak. Bir nevi Star Wars'taki gibi güce dengeyi getirecek. Şimdi düşününce ne kadar benzemişler. Tekrar diziye dönecek olursak Ned Stark Tower of Joy'un merdivenlerden çıkarken Bran'in ona bağırmasını duyuyor gibi. Tamam, bu çok senkronize olarak başka bir şey de olabilir. Ama Bran'in geçmişe müdahale edebiliyor olma ihtimali dizinin geleceği açısından sizi de korkutmuyor mu? Tabii ki tam bu sırada neler olduğunu göreceğimiz an Three-Eyed Raven yine trollüğünü yaparak Bran'i oradan çıkartıyor. Geçen bölümde burası çok önemli diye bahsettiğimiz şeyi bu sefer de Three-Eyed Raven'dan duyuyoruz. Bran burada sonsuza kadar kalmayacak ama gitmeden önce her şeyi öğrenmeli. Bu arada Meera'nın Ned Stark'ı ölmekten kurtaran Howard Reed'in kızı olduğunu biliyor muydunuz? Fragmanda da gördüğümüz gibi Daenerys, Vaes Dothrak'ın girişindeki bronz atlara bakıyor. Burayı sadece fragmanda benim böyle demem üzerine hayır ejderhası Drogon'a bakıyor diyen arkadaş için <laughs> söylüyorum. Böyle de kin tutarım. Burada önemli olan tek şey geçen hafta söylediğimiz gibi kalların dullarından oluşan bu arkadaşlar büyük saygı görüyor Dothrakiler arasında. Gördüğünüz gibi mekanları da tam şehrin göbeğinde. Onların geleceği gördüğüne inanılıyor ve söylediklerine uyuluyor. Eğer bütün kallar bu konsey için bir araya gelip hangi şehirlere saldıracaklar, hangi şehirler kölelikten kurtarılacak gibi kararlar alıyorsa belki Daenerys onları etkileyebilir. Hoş bu sırada sevimli ejderhamız Drogon gelip hepsini kızartabilir de. Üstelik Vaes Dothrak'ta silah çekilmeye izin olmadığından Drogon'u durduracak kimse de yok. Kitaplarda insanlar Drogon'un Targaryenlerin Westeros'u ele geçirirken kullandıkları Balerion the Dark Dread adlı ejderhanın reenkarnasyonu olduğuna inanıyor. Daenerys'i kızdırmasalar iyi olur yani. Bu sırada Meereen'de de saldırıların ardında kimin olduğunu öğreniyoruz ama Daenerys'in yokluğunda güçsüz düşen yönetimin bunu engelleyecek gücü yok. Tyrion yine esprileriyle ve sevimli gariplikleriyle gönülleri çalıyor. Tam Varys küçük kuşlarından bahsettiği sırada Varys kralın diyarından ayrıldıktan sonra başıboş kalan kuşlarına dönüyoruz. Cersei ve Jaime yanlarında Robert Strong ile birlikte Ya Robert Strong ile birlikte diyeceğim ama kitaplarda Gregor Clegane bu zombimsi şey olduktan sonra ona Robert Strong diyorlardı. Bu ismi hiç dizide duymadım. Acaba dizide Gregor demeye devam mı edecekler? Neyse. Cersei ve Jaime zombimsi şey ile Qyburn'un yanına geliyorlar. Varys ayrıldıktan sonra ona haber götüren sübyanları Qyburn yönetimine almış gibi gözüküyor. Cersei de ona kuşları her şehre göndermesini, oralarda konuşulan her şeyden haberdar olmak istediğini söylüyor. Herhalde böylece kuzeyde olanlardan daha iyi haberi olabilir. Bu sırada Pycelle tam kralın yeni eli Kevan Lannister'ın yönetimindeki küçük konseyde Gregor'a yapılan şeyden bahsederken içeri Cersei, Jaime ve Gregor giriyor. Bunu gören Pycelle altına sıçıyor. Tamam osuruyor diyelim ama adamın yaşını göz önüne alırsanız osurmadığını hepimiz biliyoruz burada. Yalan söylemenin manası yok. Kendi başına komik bir sahne de olsa nedense benim hoşuma gitmeyen şeylerden biriydi bu bölümde. Bütün o Cersei ve Jaime'nin yükselmeye çalışması, karşılarında Kevan ve Lady Olenna'yı bulmaları, yani bu ikilemin içine sıçtı. Kelime oyunu yaptım gibi oldu ama bilerek yapmamıştım aslında onu. Tabii ki bu sırada Cersei ve Jaime'nin oğulları ikinci Joffrey, yani Tommen'ı High Sparrow'un yanında görüyoruz. Sanki High Sparrow Tommen'ın aklını çalıyormuş gibi gözüküyor. Sinirle içeri giren Tommen, High Sparrow'un oyununa mı geliyor? Yoksa Cersei'nin sadece bir kişiyle savaşacak sözünden Cersei'nin Tommen'ı oraya gönderdiğini ve Tommen'ın High Sparrow'u öldürmeye çalışacağını düşünebilir miyiz? Bir sonraki bölümde herhalde görürüz bunu. Arya'nın hikayesinde sıra. Kitaplarda onu kör etmek için sürekli içecek bir şeyler verseler de dizide ona bir sıvı veriyorlar ve görüşünü geri kazanıyor. Yani neredeyse tam tersi. Bu bölüm çok güzel hazırlanmıştı açıkçası. Kurgusuyla, müziğiyle çok hoşuma gitti. Hala Arya'nın tüm bu olanlar içindeki yerini kafamda canlandıramıyorum ama. Yani nasıl ana hikayeye bağlanacak? Yani herhalde yakında bununla ilgili ipuçları almaya başlarız ama gerçekten Arya konusunda hiçbir fikrim yok. Bilin bakalım ne oldu? Geçen bölümde söylediğimiz gibi Rickon Stark ve Asha Umber'ların elindeymiş ve kör olası Umber'lar Shaggy'yi öldürmüşler. Bu kurtların sizden çektiği nedir ya? Üç tane kaldı, soylarını tükettiniz. Her neyse yani dediğim gibi Ramsay yanına bu Shaggy katillerini de alarak Jon'u durdurmaya çalışacak ve Buster Ball savaşını izleyeceğiz. Son olarak da Jon Snow'un bir sene boyunca öldü mü ölmedi mi tartışmalarına sebep olan bu şerefsizleri astığını görüyoruz. Bu arada Alliser Thorne geçtiğimiz bölümde söylediğimiz gibi hala haklı olduğunu düşünüyor. Ben de özellikle Umber'ların Bolton'larla bir olmasına sebep olduğu için onu haklı görüyorum biraz. Adam ölse de hain olsa da Lord Commander gibi ölüyor. Tabi Olly'nin ölüsü herhalde uzun bir süredir Game of Thrones'da gördüğümüz en güzel şey olabilir. Hatta bu sahneyi bastırıp arkaya duvara asmayı düşünüyorum.
Katillerini astıktan sonra Jon geçen hafta tartıştığımız gibi öldüğü için yeminimi bozdum ulan diyerek Ed'e pelerinini veriyor. Lord Commander'lığınızı alın başınıza çalın diyor ve Castle Black'ten ayrılıyor. Fragman incelemelerinde de bahsettiğimiz gibi Davos'u Mormont hanesinin sancaklarının olduğu bir yerde görmüştük. Acaba Castle Black'i terk eden Jon oraya mı gidecek? Sansa ile burada karşılaşacaklar mı? Neler olacak? Ee, en azından Tower of Joy'daki devam sahnesini görebilecek miyiz? Ya da Jon Snow'un gerçek ailesine yönelik bir e, ipucu alabilecek miyiz? Bunların hepsini göreceğiz. Daenerys nasıl kurtulacak onu göreceğiz ya da kurtulacak mı onu göreceğiz. Beni dinlediğiniz ve kısmen izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Bu videolardan daha fazlasını izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve mutlaka fikirlerinizi bizimle paylaşın. Ben Berk Gün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.